Bu makale sizlere Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Çok yaşa Azerbaycan, kuzeyinle güneyinle. Hasan Öztürk. Diyor ki bir Şii din adamı, İran Dışişleri Bakanı'na sordum. Karabağ meselesinde Azerbaycan ve Türkiye tarafında değil de neden Ermenistan'ın tarafında yer aldınız? Bana dedi ki, Ermenistan Türkiye ile Türk dünyası arasına set çektiği için onlara destek verdik. Keşke sormasaydım. İran, Karabağ'ın özgürleşmesine hep karşı. Azerbaycan otuz yıllık işgali sona erdirmek için başlattığı harekatta Ermenistan ordusuyla değil en az bir o kadar da çetelerle mücadele etti. O çeteleri Karabağ'a yönlendiren devletlerden biri İran'dı. İran, Karabağ'ın özgürleştirilmesine siyaseten ve stratejik olarak başından bu yana karşı çıktı. Suriye'deki P K K'lıların karayoluyla Karabağ geçişini bile planladı, sınırlarını açtı. Zaten Ermenistan'ın Karabağ işgali sırasında da İran aynı tavırdaydı. Bugün anlıyoruz ki İran'ın Azerbaycan'ın öz toprağı olan Karabağ'ı yeniden özgürleştirmesi İran'ı ziyadesiyle rahatsız etmiş, ediyor. İran Azerbaycan'ında en az otuz milyon Azerbaycan Türk'ü var. İran Azerbaycan'ı dediğimiz bir bölge var. Kuzeybatı İran diye de tanımlanabilir. Tebriz'in merkez olduğu bir coğrafyadan söz ediyoruz. Ve ben diyeyim otuz milyon, siz deyin otuz beş milyon Azerbaycan Türk'ü İran Azerbaycan'ında yaşıyor. Azerbaycan'la sınırıysa Aras Nehri belirliyor. Karabağ özgürleştirilirken Aras'ın güneyinde kalan Azerbaycan Türkleri nehir kıyısında toplanıp nehrin kuzeyindeki Azerbaycan askerlerine lehte tezahürat yapıyorlardı. Hatırlıyor olmalısınız. Çünkü Aras'ın coğrafi olarak ayırdığı insanlar aslında kardeş, aslında aynı. Tıpkı bizim Suriye sınırındaki Mürşitpınar sınır kapısının güneyinde ve kuzeyinde kalanlar gibi. Tıpkı Nusaybin'le Kamışlı'dakiler gibi. Ceylanpınar'dakilerle Resulayn'dakiler gibi. Diyebilirsiniz ki Edirne Karaağaç'la Kestanelik öyle değil. Edirne'dekiler Türk, Kestanelik'tekiler Yunan. Doğru, sınırların belirlenmesinden sonra nüfus hareketleri olmuş ama Güney ve Kuzey Azerbaycan'da nüfus aynı. Azerbaycan Türk'ü. Traktör taraftarının her maç öncesi attığı sloganları, söylediği marşları dinlediniz mi? İran'ın birincilik takımlarından birinin ismi Traktör. Kırmızı beyaz formaları var. Kendilerine Kızıl Kurtlar diyorlar. Traktör, Tebriz takımı ve dünyanın en ateşli taraftarlarına sahip. Traktör taraftarlarının bir özelliği daha var. Neredeyse her maçta hem Türkiye'ye hem Azerbaycan'a selam gönderen sloganlar, marşlar, şarkılar söylemeleri. Örneğin Elazığ-Malatya depremi olduğunda traktör takımı taraftarları koskoca stadyumun tribünlerini doldurup her bir ağızdan başın sağ olsun Türkiye, çok yaşa Azerbaycan diye dakikalarca tempo tuttu. Narkoz etkisinde kalmış İran bilinçaltını dışa vuruyor. Fark ettiniz mi?
Narkoz verilenle alkol alanın hali bazen aynıdır. İkisinde de ayılırken bilinçaltı dışa vurur. İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif'in, Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın Bakü Azatlık Meydanı'nda okuduğu şiire verdiği tepki biraz da bilinçaltının dışa vurumudur. Zira İran Mollalar rejimi, İran Türklerinden, onların duruşundan fazlasıyla rahatsız. Zarif'in paniklemiş tepkisinin altında biraz da bu neden var. Kimse Erdoğan'a Bakü'de yanlışlıkla okuduğu şiirin Aras Nehri'nin kuzey bölgelerinin İran'ın ana topraklarından zorla alınmasıyla ilgili olduğunu söylememiş. O Azerbaycan Cumhuriyeti'nin egemenliğine karşı konuştuğunu fark etmedi mi acaba? Kimse aziz Azerbaycan'ımız hakkında konuşamaz ifadelerini kullanan Zarif, şecaat arz ederken sirkatin söyledi. Korkmayın, sizin de toprak bütünlüğünüze saygımız var. Türkiye her vesileyle en üst perdeden hiçbir komşumuzun topraklarında gözümüz yok diyor. Suriye'deki iç savaş ve sonrasında Türkiye'nin güvenliği için yapılan hayati operasyonlarda bile toprak bütünlüğüne vurgu yapıldı. Ama Erdoğan'ın okuduğu ve Azerbaycanlıların çok çok aşina olduğu şiirden İran rejimi rahatsız olmuşsa bunda da vardır bir hayır diyelim. İran, Amerika'da Biden dönemiyle birlikte yeniden Obamalı Amerika'nın ona tanıdığı imtiyazlara kavuşacağını hesap ederek yeniden bir hayalin peşine düşebilir. Ama gerçekleri daha fazla ıskalayamaz. Traktör taraftarının hançeresini yırtarcasına haykırdığı gibi çok yaşa Azerbaycan, kuzeyinle güneyinle. Bu makale sizlere Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuldu. Hasan Öztürk.